Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir e, börek tarifi vereceğim arkadaşlar. E, bunu geçen gün oğlancığım yemişti. Anne dedi, onun ıspanaklısını yapar mısın dedi. Hani ıspanaklısı çünkü yumuşaklığı, tadı çok hoşuna gitmiş. E, normalde peynirli de, peynirli de çok seviyor ama e, ıspanaklıyı daha çok seviyor oğlum. Bugün o yüzden sırf oğlumun için e, ıspanaklı yapacağım. Biraz fazla yapacağım. Difrize koyacağım. Okula gittikleri zaman yavaş yavaş hani ısıtıp yesinler diyerekten. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben malzemelerimi hazırladım bu şekilde. Şöyle sizleri de birazcık yaklaştırayım. Evet. Şimdi öncelikle sıvılarımdan başlayayım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Bir su bardağı ılık sütümü koydum. Ee, ılık suyum, e, ılık süt demişim, ılık su. E, suyumu ben birazcık sıcak koydum arkadaşlar. E, sütümü de dolaptan e, çıkardığım için birbirine denklesin diyerekten. Sütüm ılık değildi yani, o yüzden. E, iki adet şöyle yumurtamın sarısını üzerine ayırıyorum. Beyazlarını içine koyuyorum. Şöyle üç yemek kaşığı toz şekerim. Dolu dolu koymadım toz şekerimi. Ee, birazcık hani börek tarzı olduğu için. Ee, yoksa poğaça tarzı olduğu zaman birazcık şekerini fazla koyuyorum. Birazcık şekerli seviyor çocuklar. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu koydum. Şöyle yaş mayamın üçte ikisini koyacağım. Şu şekilde üçte ikisini koyuyorum. Üçte birini ayırıyorum. Ve şöyle hemen karıştırıyorum. Şöyle sıvılarıyla şöyle mayayı birazcık eritiyorum, karıştırıyorum. Şimdi okuldan geldim arkadaşlar, işten geldim, üzerimi falan hiç değiştirmedim. Ee, şöyle değiştirmeden direkt hamurumu yoğurayım dedim. Mayalana dursun. Buraya da yedi su bardağı unumu ayarladım. Normalde ben ölçmüyorum unumu. Hani göz kararı yapıyorum okulda mesela. Ama sizler için unumu da ölçüyorum arkadaşlar. yedi su bardağı unumdan geriye ne kadar kalacak ya da ne kadar koyacağım.
Sizlere söyleyeceğim. Tabii ki de her zaman ununuzu kontrollü bir şekilde koyun. Çünkü neden? E, bardakta ölçerken bile bazen e, un daha fazla alabiliyor ya da biraz daha kabarık olduğu zaman, hani bardağa koyduğumuz zaman e, daha az alabiliyor. O yüzden bardaktan bardağa ölçerken bile fark ediyor un. O yüzden arkadaşlar kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Unum yeterli sanırım. Başka da un eklemeyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi yarım su bardağına yakın unum arttı. En son unutmazsam kalan unumu da sizlere göstereceğim. Hamurumu yoğurayım bir güzel. Bakın ele yapışmayan bir kıvam olacak. Yoğurdukça hamur elimi salacak. Bir iki üç dakika falan yoğurdum hamurumu. Artık yeterli. Şöyle kıvamı da göstereyim sizlere. Şöyle ele yapışmayan bir kıvam oldu arkadaşlar. Elimdeki hamuru da gördüğünüz gibi toparladı. Evet. Şimdi artık mayalamaya bırakıyorum. Altını kapatıyorum leğenimi. Bir on on beş dakikaya mayası gelecektir. Şimdi sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım, benim şu şekilde şöyle koyayım tepsime. Hamurum kabardı. Şöyle tezgahıma birazcık un atacağım. Evet. Hamur matımı almamışım. Evet, getirdim. Şimdi şu şekilde bezelerimi aşağı yukarı birazcık daha alayım. Aşağı yukarı şu şekilde yeterli. Şimdi aşağı yukarı şu şekilde bezelerimin hepsini tutacağım.
Son bezemi de yaptım. Şu şekilde. Şu bezem sanki birazcık daha büyükmüş. Onu birazcık küçültelim. Şu küçük olan bezeyi eşitleyeyim. Şimdi bütün bezelerimi yaptım. Şu şekilde tepsimi altına un atayım. Şu şekilde bezelerimi alayım. Birazcık daha un atayım. Kenara kaldırıp üzerini örteceğim. Şimdi şu şekilde bezemin bir tanesini alıyorum. Altına üstüne un serdim. Şöyle kendime bir yer açayım. Şöyle oklavamla açıyorum. Biraz benim masam kayıyor. Çok fazla açamıyorum ben ee, masamın üzerinde. Şöyle açabildiğim kadar açacağım. Kayıyor çünkü. Yani normal senit gibi olmuyor masada açmak. Birazcık daha un atayım. Yapışmasın. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle bir kenara alıyorum. Kalınlığı şu şekilde oldu. Birazcık daha incelttim. Yani çok kalın da değil, ince de değil. Şöyle masamın bir kenarına alıyorum. Diğer hamurumu açmaya başlıyorum.
Bu şekilde açıyorum. Şöyle bir tane daha. Çok fazla dediğim gibi uzatamıyorum. Şöyle çok fazla büyümüyor. Masa kaydığı için. Şöyle sildim de çıkarmadım. Çok fazla büyütmeyeceğim için. Evet. Bu da yeterli. Bunu da alıyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ben yufkalarımın hepsini yaptım. Bu şekilde daha pratik oluyor. Hepsini yaptım, koydum. Şu şekilde e, ben ıspanak koyacağım demiştim sizlere iç harcını. Ben ıspanağın içine pırasayı çok yakıştırıyorum. Şöyle bir beş on beş on on tane dal var mıdır bilmiyorum. Pırasa koydum birazcık içine. Şöyle bir tutam da e, az az da şöyle kaşar peyniri koyacağım üstlerine. Bu şekilde şimdi içine malzemelerimizi koyalım. Şurada da burada iki yemek kaşığı e, tereyağım ve e, yarım e, çay bardağı da sıvı yağım var arkadaşlar. Şimdi yağımı da süreceğim. İlk önce şu şekilde hepsine birer kaşık yağımı gezdireceğim. Koyduğum yağlarımı hamurumun içine şöyle süreceğim, dağıtacağım fırça yardımıyla. Evet, şimdi yağlarımı sürdüm. Şöyle iç harcımı da şöyle elimle dağıtacağım.
Yeterli. Şu şekilde her tarafına gelecek şekilde. Şu biraz fazla oldu sanırım. Çok da yoğun olmasın. Ne yapıyorsun anne? Kağıt mı kesiyorsun? Tamam çocuğum. Şimdi şöyle üstlerine birazcık da şöyle kaşar peynir atıyorum. Şimdi arkadaşlar hepsini yaptım bu şekilde. Şöyle yine oklavamı şu şekilde kendime yer açıyorum. Oklavam büyük olduğu için. Evet, bu şekilde sardım oklavamı. Hemen şöyle kıvırıyorum. Ben bu şekli çok sevdim. O yüzden yine aynı şekilde yapmak istedim. Oğlum da tadını çok beğendiği için hepsini bu şekilde yapacağım canlar. Ver bebeğim. Şimdi şu şekilde Zeynep yağlı kağıdımızı kesmiş. Size de küçük bir püf nokta vereyim bu arada arkadaşlar. Şu şekilde benim gibi yağlı kağıdınız durmuyorsa şöyle kestiğiniz zaman rulo şeklinde kesiyoruz ya, tam arkasını çevirin yağlı kağıdın. Bakın kurabiye falan yaparken küçük bir püf nokta olarak şu şekilde duracaktır. Evet. Şimdi bunu kenara alayım tepsimi ve diğerlerini de bu şekilde yapalım. Şu şekilde büzüştürüyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde hemen kıvırıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum şu ucunu. Buradan ayrılmasın diye. Hepsini bu şekilde yapayım. Ondan sonra düzelteceğim hepsini.
Hemen tepsimi alayım. Bakın şu şekilde iki ucunu birleştiriyorum, sıkıştırıyorum, yapışmasını sağlıyorum. Ve tepsime koyuyorum. Bunu da diğer tepsime alacağım. Bunu da sıkıştırayım. Şu şekilde. Şu biraz küçük oldu sanırım. Bu, bunlara ebatlarını şöyle ayarlayayım. Evet. Şöyle ilk tepsim bu şekilde oldu. Şimdi üzerine yumurta sarımızı da sürelim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar iki yumurtamın içine bir kaşık süt koydum. Daha önceki videomun bir tanesinde de demiştim, hatta takipçimin bir tanesi e, süt koyarsan da güzel oluyor dedi. Gerçekten de güzel oluyor. Ben bazen mesela bir e, yemek kaşığı su koyuyorum. Bazen sıvı yağ koyuyorum. E, bazen sulandırılmış bir kaşık pekmezle bir kaşık e, su da koyuyorum. O şekilde de yapıyorum. Bu şekilde de hoşuma gitti. Şimdi yumurta sarımın içerisine bir kaşık süt koydum. Şu şekilde sürelim yumurta sarımızı da. Bu arada diğer hamurlarımı da yapacağım. Hemen sizlere ilk tepsimi göstereyim. Ondan sonra diğer hamurlarımı da yapacağım. Şimdi şu şekilde şöyle göstereyim. Tepsimin bir tanesi hazır arkadaşlar. Yaklaşık bir beş altı dakika tepsi mayası yaptıktan sonra fırınıma göndereceğim artık. Şimdi arkadaşlar benim poğaçalarım pişti. İlk sıcağı çıktı. Bayağı soğudu. Bakın şu şekilde. Bir beş dakika falan oldu ben fırından çıkartalı. Şu şekilde göstereyim yumuşaklığını. Gayet yumuşak oldu. Bakın.
Gayet güzel oldu. Şöyle size iç dokusunu da göstereyim. Hı hı. Sizler de ıspanak seviyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi benim oğlancığım çok seviyor. O yüzden bugün Ömer için yaptım. Şöyle tekrardan bir böleyim. Daha ilk sıcağı çıktı ama hala içi sıcak. Bu şekilde canlar. Böreğim bu şekilde oldu. Altı da şu şekilde. Gayet güzel kızardı. Bugünkü videom böyle olsun sevgili takipçilerim. İnşallah kanalımı beğenmişsinizdir. Kanalıma beğendiyseniz yorum yapıp abone olabilirsiniz canlar. Bir dahaki videolarımda hep görüşürüz tekrardan. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.